250 mililitre su, 1 tatlı kaşığı toz sığır jelatini karıştırıyoruz. Toz sığır jelatinimiz çözündükten sonra çok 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 hafif şöyle aromalı, benimki elmalı. Bakın birazdan yeşil olacak, kahverengi durduğuna bakmayın. Şöyle serpiyorsunuz. Bu kadar yeterli. Sonra karıştırmaya devam ediyoruz. 2-3 dakika daha şöyle karıştırmanız lazım. Hazırladığımız karışımı kabımıza döküyoruz. Bu buzdolabında yaklaşık bir yarım saat bekleyecek. Daha sonra elmalı jelibonlarımız bizi bekliyor olacak. Buzlukta yarım saat bekletiyoruz. Bak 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 bak. Mutlaka deneyin. Gelelim içme sularına.
Jelibon.
Şişelenmiş suların hepsi farklı kaynaklardan çıkartılıyor. Dolayısıyla her birinin tatları arasında ufak tefek farklılıklar var. Yani demek istediğim şu, aynı kaynaktan çıkan iki farklı su markası asla bulamazsınız. İçme sularında dikkat etmemiz gereken şey pH değerleri. Yani potansiyel hidrojen değerleri. Mesela insan kanının pH değeri 7.4. Dolayısıyla 7.4'e en yakın pH değerini taşıyan su bizim için en sağlıklısı diyorlar. E hadi bakalım piyasada bulunan suları alıp bunu bir test edelim. Şöyle bir pH ölçer damlamız var. Bunu her suya tek tek beşer damla damlatacağım. <clears throat> pH skalasını da şimdi ekrana bırakıyorum ki herkes rahatlıkla değerlendirsin. Ben burada çok yorum yapmayacağım. Yorum sizde. Hadi bakalım başlayalım.